Herkese merhaba. Kilitli pedalların üzerindeki şu görmüş olduğunuz cıvatalar ne işe yarar? Buna bakacağız hızlıca. Bu cıvatalar arkadaşlar şu görmüş olduğunuz içindeki dağ bisikleti kilitli pedalında şu görmüş olduğunuz yayı sıkar veya gevşetir açtığınızda. Aynı zamanda yol yarışının da içinde vardır. Şu ayaklarını, yayların ayaklarını görebilirsiniz şurada arada alt tarafta şu bölümde. Bu yayları belirli oranda sıkmak e, yeterlidir. Çok sıkıldığında tehlikeli bir hal, hal alıyor ve ayağınızı açmak istediğinizde zorlanıyorsunuz. Ciddi anlamda bir kuvvet uygulamanız gerekiyor. Dağdan inerken açmak ihtiyacı hissettiğinizde bunu yapamazsanız direkt olarak düşersiniz, açamazsınız ve açamadığınız yöne doğru düşersiniz. Yol yarışta da aynı şekilde. Asfaltta giderken şehir içinde özellikle trafikte bazen ışıklara denk gelebiliyoruz belirli noktalarda. Orada açmak istediğinizde açamazsanız veya ani bir durum oldu, karşılaştınız, açmanız gerekiyor. Köpek saldırdı vesaire. Bu çok sıkarsanız bu ciddi anlamda tehlike yaratır. O yüzden çok sıkmamak gerekiyor. Çok gevşek de bırakmamak gerekiyor. O zaman da boşluk yaratıyor ayakta, kalle ayakkabı arasında ve çok rahatsız, sağlıksız, performanssız bir kullanım ortaya çıkıyor. O yüzden herkesin bireysel kendi bacak kuvvetine göre ve hissiyatına göre bir sıkılığı olmalı. E, sağlıklı ve performanslı bir kullanım için bu şart. O yüzden e, bu şekilde ayarlarsanız daha sağlıklı olur. Yol yarış pedalları için bu vida iki buçuk alyan. E, dağ bisikletleri için de üç alyan sıkabilirsiniz. Alyan setinizin içinde vardır mutlaka. Evden çıkmadan ayarlamak yeterli olur. E, bunu doğru kendinize uygun pozisyonda ayarlarsanız çok sağlıklı, e, rahat, performanslı bir kullanım elde edersiniz. E, ayarladığınızda gördüğünüz gibi şöyle ayar yönü var. Artıya çevirdiğinizde sıkılıyor, eksiye çevirdiğinizde gevşiyor. Ve bunları çevirirken pedalların modeline göre kimisinde çıt sesi duyarsınız. E, o çıta göre, o çıtlama sesine göre e, ne kadar, çünkü her iki tarafı da, her iki pedalı aynı oranda sıkıp aynı oranda gevşetmeniz gerekiyor ki farklılık göstermesin. Bu önemli. E, bir taraf gevşek, çok gevşek, bir taraf çok sıkı ya da tam tersi olmamalı. Her ikisi de aynı derecede sıkılı olmalı ki aynı performansı alabilirsiniz. O yüzden öteki türlü birisi gevşek, birisi sıkı çok rahatsız bir kullanım. Performansınızı da düşürür. Kimisinde dediğim gibi döndürdüğünüzde çıtlama sesi gelir. Buna göre ayarlarsınız her iki tarafı. Kimisinde de kademe atar böyle. Çevirdiğinizde bir kademe, bir kademe, bir kademe direkt olarak dönmez yani size bir e, sayma opsiyonu bırakır. E, döndürmeyi, kaç kez döndürmeniz gerektiği opsiyonunu bırakır. Buna da dikkat etmek lazım. Bu oldukça önemli. Her iki tarafı da eşit şekilde sıkıp ya da eşit şekilde gevşetmeniz gerekiyor. E, o yüzden buna dikkat ederseniz daha sağlıklı ve doğru bir kullanım olur.
Onun dışında doğru pozisyonu ayarladığınızda istediğiniz rahatlıkta sıkıp istediğiniz rahatlıkta ayak, ayağınızı açabilir ve kapatabilirsiniz, kilitleyebilirsiniz. Rahatlıkla da sürebilirsiniz. O yüzden bu civataların ne işe yaradığını ve ne kadar sıklıkla kontrol et, ne kadar sıkılıkta olması gerektiğini bilmemiz önemli. Kilitli pedal kullanmanın performans arttıran yönlerinden bir tanesi, en önemlisidir bence. O yüzden buna dikkat ederseniz performansınızı da keyifli bir hale getirirsiniz. Bisiklet kullanımınız da keyifli bir hale gelmiş olur. Benim bu konuyla ilgili paylaşmak istediğim bunlar. Eksik ya da yanlış söylediğim bir şey olabilir ya da yeni bir şey varsa sizin de eklemek istediğiniz, bunları belirtirseniz yorumlarda güzel bir tartışma olur ve herkese faydası olmuş olur. Bisiklet süren herkese faydası olmuş olur diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese keyifli sürüşler.